Ana bu ne?
Allah adam çıktı.
Ne yapacağım?
Ay. Ay ay ay.
Ne yapacağım?
Ne diyor?
Ne? R bir düğmesine bas. Ay! Ay! Ay!
Vur vur.
Ay! Ah.
E attım balta, geri çağır bari ha. Ölmedi adam, ölmedi. Ay çocuğa gidiyor. Ay, ay bir şey yapacak çocuğa.
Ay! Ah!
Bir tane daha geliyor.
Allah!
Bir tane daha çıktı.
Ay! Ay! Ay!
Vur vur. Bat basma artık.
Ay!
Vur.
Baltayı!
Gir gir.
Ya! Ya! Ay!
Adam geldi adam.
Ya! Ya ne yapacağım? Nasıl vuracağım ha?
Vurma tuşuyla vuracağım. Vur vur.
Vurma tuşu hangisi bilmiyorum ki.
R bir R iki.
R bir R iki al! Ay!
Vur vur.
Ay!
Vur. Vur R bir vur.
Baltam nerede lan? Ha ha! Ha!
Üçgene bas. Adam geliyor.
Neredeydi orada?
Bas vur.
Gel lan.
Adam geliyor adam. Aa. Öldün ha.
Aa!
Bak ne yazıyor?
Ne yazıyor? Ne oldu?
Ne yazıyor orada?
Ulan. Ulan! Gel lan. Geber lan. Öbürü nerede? Hı. Bitti mi lan?
They've never come this close to our hut before.
Allah belanızı vermesin. Yaratık külliyatı güncellendi ne demek?